Şu anda legal siyasal hareket Kürtlerin demokratik alanda mücadele eden, bir şekilde birebir Kürt partisi olmasa bile çok iyi biliyoruz ki ana gövdesini Kürtler oluşturuyor. Dolayısıyla bunların yeni bir toplum ve yeni bir düzen inşası üzerinden konuşuyor. Yani artık ne diyor? Toplumla ve devletle bütünleşme.
Bütünleşmek için bir
Dolayısıyla bu devletle değil ama. Şimdi hep yanlış konuşuluyor, yanlış anlaşılıyor ya. Bu devlet de yüz yıl önceki enstrümanların devletidir. Yani Öcalan bütün çabasını şuradaki şuradaki metinde görebildiğim ulus ile toplum vurgusu. Yani yani bütün yüz yıl önceki statü, statükolar, yüz yıl önceki devlet biçimleri ulus temelli devletler, ulus üzerinden. Öcalan şimdi bu ulus üzerinden bu gelinen noktada hele hele özellikle Orta Doğu'da ve Kürtlerin mücadelesi söz konusu edildiğinde, hakları söz konusu edildiğinde bir önceki, yüz yıl önceki paradigmalar, yani ulus paradigmasıyla sorunların çözülemeyeceğini görüyor. O yüzden hani diyor ki bir yüz, nedir mesela federasyon yerinde yönetim, idari nedir? İdari özellik, e, konfederalizm, e, e, nedir o kültürelizm, neyse öyle bir şey miydi?
idari özerklik, konfederalizm, kültürel, kültüralist çözümler.
Kürt, kültüralist çözümler. Bütün o yüzden bunlar bir bir yüzyıl önceki o aşama aşama o paradigmanın e, yani ulus temelli, ulus devlet temelli, dev, ulus temelli, ulus devlet temelli e, paradigmanın e, oluşmuş devletlerin e, idari ve yönetimsel biçimleri olarak gündeme geliyor. Şimdi Öcalan bu metinde en önemli bir şey daha söylüyor. Aslında bu metin P K K silah bıraktırdı, tasfiye ettirme çağrısı yaptı. Yani silah bıraktırma ve tasfiye çağrısı yaptı ama aynı zamanda yeni bir paradigmanın tartışmasının da önünü açtı. Nedir o? Ulus temelli bütün o yüzyıllık araçlar, modeller hepsi bu sorunu çözmüyor. Öcalan burada bir toplum temelli bir model geliştiriyor.
O zaman tüm Türkiye toplumuna sesleniyor.
Toplum temelli bir model. Yani ulus çünkü dışarıdan fiksle gelen bir aslında bir düşünülmüş bir şeyin topluma dayatılmasıdır. Kapitalist uluslaşma süreçleri. Yani önce düşünülen bir bir modeldir. O bir devlet ve iktidar kurma biçimi olarak e, e, belli bazı işte şartlar üzerinden kapitalizmin kendini devletleşme sürecinde ortaya çıktı. Kapitalist sistemin ulus modeli. Dolayısıyla o ulus modeli üzerinden Kürt sorunu o zaman gecikti, çözülmediği için yüz yıl önce işte e, Lozan'da, orada, burada büyük mücadeleler bir şekilde Kürt sorunu çözülemedi. O da ulus temelli çözülemedi. Yani birçok ulus devletler ortaya çıkınca Kürtlerin o anlamda ulus devlet olma hakkı ellerinden alındı. Yüz yıl önce. Şimdi o ulus perspektifli modeller Kürt sorununu çözmüyor. Çözemiyor ve Öcalan'ın burada söylediği şey aslında kapısını açtığı yeni tartışma şu. Ulus zemininde bir birlikte yaşama modelinden çıkalım. Toplum zemininde birlikte bir yaşama modelini oluşturalım. Bunun adına demokratik toplum diyor. Dolayısıyla bu toplum, bu Kürt toplumu olur, işte e, Türk toplumu olur, bu tırnak içinde milli etnik aidiyetler üzerinden bir toplum biçimleri olur, dinsel, inançsal biçimler üzerinde olur. Yani hayatın verili olan kültürel, sosyal, dinsel, ulusal neyse bütün bu veriler üzerinden toplum, toplum eksenli, toplum zeminli yeni birlikteliklerin oluşturulmasının modelinin tartışılmasının kapısını açıyor. Bu çok önemli bir şey. Yani aslında ulus paradigmalı modelleri bir yana alıyor, diyor ki bu sorun çözmüyor. O yüzden hani devlette bütünleşme hikayesi hangi devlet? Bu devlet işte Mehmet Uçum'un sınırlar çizdiği devlet olmayacak yani. Hep beraber yeni, demokrasiyle taçlanacak bir cumhuriyetten bahsediyor. Demokrasiyle taçlanan bir cumhuriyet, bir önceki antidemok yani despotik olan bu cumhuriyet, demokratik olmayan bu cumhuriyetin, otoriter olan bu cumhuriyetin, sadece bir etnik ulus üzerinde inşa edilen bu cumhuriyetin, tekçi, orada da bir belgede şeyde de var, metinde de var, tekçi cumhuriyetin anlayışın yerine yeni bir toplumsal sözleşme üzerinden bir devlet modelinin kapısını açmış oluyor. Yani bizim tartıştığımız şey P K K'nın silah bırakması değil. O bir tarihsel süreçti, geldi ve bitti diyor. Hı hı. Ama biz birlikte nasıl bir toplum inşa edeceğiz ve bunun dev, yönetme biçimini inşa edeceğiz. O devlet lafını çok sevmiyor <laughs> Öcalan. O yüzden kullanmıyor. E, o yüzden burada devletle bütünleşme lafı var ama. Hı. Bu devlet şu anda Mehmet Uçum'un sınırlarını çizdiği, kırmızı çizgilerini çizdiği de, mevcut yüzyıl önceden gelen ve oradan referanslarını alan ve hala bugüne de yarına da dayatılmak istenen devlet modeli değil. Yepyeni bir dev, cumhuriyet modeliyle ortaya çıkacak. Toplum eksenli bir cumhuriyet modeli olacak ve bunun adı da demok- bu cumhuriyetin demokratikleşmesi diyor. Demokratikleşmesi, yani demokratik cumhuriyet daha önceki hı hı. tezlerinde de zaten bunu söylüyor. Dolayısıyla bu, bu açıklama e, e, Türklerin ve Kürtlerin, hani böyle daha hı hı. böyle spesifik hale getireyim, birlikte yarın nasıl yaşayacaklarının modellerini birlikte oluşturma e, sürecinin legal, demokratik, siyasal zeminde e, önünün açılması açıklamasıdır.
Bunun notunu da zaten Sırrı Süreyya Önder ekledi değil mi sonunda?
Yani işte bunun hukuku oluşacak, bunun demokratik zemini oluşmalı. Yani şimdi demokratik zemin oluşması nedir? Ben kendi yerel yönetimimi seçiyorum, sen kayyum atıyorsun. Yani bunun ne? Yani o zaman ne? Yani ben o zaman seninle nasıl bir toplum bütünlüğü sağlayacağım? Asimilasyon süreçlerini dayattın, olmadı. Hani toplumu değiştirme, Kürt toplumunu Türkleştirme süreci yüz yıldır uygulanıyor. Başarılı olmadı. Bunun için P K K de çıktı, Şeyh Said de çıktı, Dersim de çıktı, Zilan da çıktı, Ağrı isyanları da çıktı. Çıktı da çıktı yani. İtirazlar çıktı. Sen işte hepimizi Türkleştirmek, çünkü yüz yıl önceki ulus paradigması üzerinde kurulmuş bu devlet anlayışı ve onun araçları işte tasfiye et, imha et, ortadan kalk, inkar et, asimile et, entegre et.
İnkar et.
Bütün bu süreçler işledi ve sonuç almadı. Ve bütün bunlara da itirazlar oldu işte. Öcalan da diyor ya, bir itiraz da P K K itirazıydı. Sebebi buydu, kuruluş sebebi diyor. doksanlarda diyor aslında değişmeye başlaması gerekiyordu. Çünkü reel sosyalizm çöktü, soğuk savaş bitti. Ee, o ara dikkat ediniz, Öcalan'la Özal arasında bir diyalog başlamıştı.
doksan üç süreci.
Yani ifade özgürlüğü de diyor aslında öne açılmıştı falan filan. Yani bunu söylemişti. Ve oradan e, P K K biraz kendisini de bence öz eleştirisini veriyor. Yani biz hani değişmedik, dönüşmedik bir şekilde artık P K K'nın eleştirisi mi kendisine? Yani hep bir bütün olarak P K K'ye diyor bu sürece uygun düşün, düş, düşmedik ve zaten tarihin süreçlerine uygun düşmeyenler tasfiye olurlar. Bu, bu iş böyle. Ama biraz önce de söylediğim gibi Öcalan şunu çok iyi biliyor. Bu metinde de anlaşıldığı üzere P K K sadece şu anda şu bahsedilen P K K'yi de aşan başka boyutlarda. Artık onlar P K K değil tabii ki, başka bir şeydir. Ama nedir? Bu işte sebeplerden ortaya çıkan bu sonucun, bu sebepler durdukça başka boyutlarda, zeminlerde yeni siyasal mücadele biçimleri olarak otuz kırk yıldır baş, bu da devam ediyor paralelinde. Şimdi öne açılacak olan şey demokratik siyaset zeminidir. Yani silahların devrede olmadığı demokratik hak ve hukuk üzerinden bir siyasal mücadele alanının oluşması. Şimdi bu doksanlardan bu yana devam ediyor Türkiye'de. Yani işte H E P'ten başlamak üzere şeye kadar, DEM'e kadar. Ama ne oldu? İşte kaç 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 tane parti kapatıldı. Demokratik zemin, evet, demokratik zemin yok yani o anlamda.
Hala H D P'ye kapatma davası sürüyor.
İşte Öcalan'ın bir çağrısı da bu. Ben silahı devreden çıkarıyorum. O zaman mutlak demokratik mücadele zeminlerinin de hukuki güvencesi alınsın.